Daha iyi olur da.
Uygulamada.
Uygulamalar var ya.
Ya kanka onu şey yapacağız. Kaleye düzenleyip hani küçülteceğiz kaleden öyle yapacağız da neyse. Başladık. Volkan. Bak Volkan'da karşı.
Bak normalde ne yapıyorlar biliyor musun? Bunun bir cihazı var.
Volkan'da karşı vermeyince var ya. Ya. Çek artık. Bak hele bak. Ne geldi soluna? Ya tek zeki sensin zaten.
İşte ya. Mal.
Tek beyni çalışan sizsiniz. Allah'ın Çinlisi.
Tung tung sahur musun sen?
Japonmuş kanka. Çinli mi? Çinli.
<laughs>
Ne diyorlar?
Abo geliş.
Ne diyorlar? Ben Japon değilim de domates. Atmadan rahat edemiyorum.
Tabii lan.
Hadi bir tane daha altın şövalye. Hadi özelliğini bir kere daha.
O vurur ki geri zekalı yanlış attı.
Bir kere daha bir kere. Ya abi çok çabuk yiyor yarasalar. Tohuma kaçacağını söylesene. Biz iki kuleye de çalışmışız daha iyi. Ya biz bunu rahat alırız.
Hmm.
Ama şövalye çekti bak. O nasıl lan? Geçemedi mi?
Ne oldu?
Geçemedi, atamadı golü. Şöyle basayım mı zehri ya? Hiç basasım gelmedi.
Ben ibnelik yapıyorum şu an. <laughs>
<laughs>
Tesla'yı klonlamaya çalışayım mı?
Dur dur arkadan geliyorum.
Abo. Onun kalkanını almak için bastım.
Lan bağlantı koptu.
Bacağına sıçayım senin çocuk çabuk gir.
Geldim geldim. Ya tek zeki şimdi arkadan geliyor.
Tung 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 sahur musun sen ya?
Vallahi ortalıktasın da bana ya. Boş oldu ama. Aha gitti lan. Şövalye. Bak bak bak. Bak ne vurdu ne vurdu aslanım ya. Ya sizce orayı geçebilecek mi? Lan yanlışa zıplattı.
Çekecek. Yanlış
Oy, gördün mü?
gördüm. Helal. Bak bak sol.
Ateş ruhu klona zıplayacaktı.
Sağa bak sağa. Bak sağa görmedim sağa. Geliyor sol sol.
Tuttum.
Ya abi bu çocuk çok zeki oynuyor bak. Benim abi.
Ana ne?
Lan gitti gitti. Niye öyle oldu?
<laughs> Görüyordum prensesleri.
Görüyorum da gitti kanka gitti.
Hayır.
Gitti gitti.
Altıma sıçtım. Kara geceler üzerime titreyen.
Reyhan.
Prensesleri gördün mü? <laughs>
Oha işte bu bak bak. Bu.